Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. P K K'lı hainlerin çamurda bıraktıkları ayak izleri sonları oldu. Değerli izleyenler, Şırnak kırsalında Mehmetçik, kaçan teröristleri ayak izlerinden takip etti. İHA'larında destek verdiği operasyonda teröristler etkisiz hale getirildi. Şırnak Besler Dereler bölgesindeki komandolar, P K K'nın Türkiye'deki kırsal yapılanmasının yüzde altmışını yöneten sahadaki en üst düzey teröristin anlık istihbaratla belirlendiği bölgeye sızmak için harekete geçti. İHA'larla yapılan keşif sonrasında özel timler Şırnak, Van, Hakkari, Siirt, Mardin ve Şanlıurfa illerini kapsayan Besler Dereler bölgesine girdi. Anlık İHA ve SİHA'larla takip edilen komandolar kritik bölgeye sızdı. Şehit Jandarma Uzman Çavuş İslam Çubuk adı verilen özel operasyonda Jandarma Komando, Jandarma Özel Harekat ve Polis Özel Harekat timleri yedi Nisan'da P K K'lı teröristlerle ilk teması sağladı. İHA'lardan alınan görüntülerin el cihazlarına anlık olarak aktarıldığı özel timler, ağaçlık ve riskli bölgede sağlanan sıcak temas sonrasında ikisi kadın, dört teröristi etkisiz hale getirdi. Bölgede teröristlerin yaptığı sığınaklarda imha edildi. Timler kaçan altı teröristi ayak izlerinden takibe aldı. Çamurda bıraktıkları izlerden yola çıkılarak takibi yapılan teröristlerle tekrar sıcak temas sağlandı. Komandolar, üçe ayrılan altı teröristi SİHA ve Atak helikopterlerinin de katıldığı operasyonla etkisiz hale getirdi.